Evlilik belki de insan hayatının en önemli kararı. Ömrünüzü birlikte geçireceğiniz insanı seçmek ve sonsuza dek mutlu olmak ya da olamamak tamamen sizin ellerinizde. Elbette tüm bunların gerçekleşebilmesi için evlilik gibi ilk önemli ve zorlu görevin yerine getirilmesi gerekmektedir. Dünya genelinde insanlar tanıştıktan sonra evlense de farklı yerlerde ilginç evlenme şekilleri bulunmaktadır. Öyle ki evlilik gününe kadar birbirini göremeyen çiftler bile var. Bu farklılığın en büyük sebebi ise bölgede hakim olan töre ve geleneklerdir. Bu videomuzda düğün gününe kadar birbirini göremeyen bu çiftin hikayesini sizlerle paylaşacağız. Bir adam daha önce hiç görmediği bir kadınla tanıdıkları vasıtasıyla tanışıp evlenmiş. Eskiden beri bembeyaz tenli güzel bir kadının hayalini kuran genç adam heyecan içinde düğünün bitmesini bekledi. Zifaf gecesi eşinin yüzünden peçesini kaldırınca hiç beklemediği bir şeyle karşılaştı. Eşi siyahi bir kadındı. Bundan nasıl haberi olmadığını bilmiyordu. Üstelik kendisine güzel gelmeyen bir görünüşü vardı. O gece eşini yatakta yalnız bırakıp başka yerde yattı. Bu durum böyle sürdü. Kadın durumu anlayınca eşinin yanına gelip "Malik, belki de hayır, şer zannettiklerimizdedir," dedi. Daha sonra birlikte oldular fakat içindeki isteksizlik gelecek günlerde de devam etti. Çok geçmeden eşini terk edip gitti. 20 yıl boyunca da geri dönmedi. Giderken eşinin hamile olduğundan haberi yoktu. Aradan 20 yıl geçtikten sonra eşiyle evlendiği şehre geri döndü. Namaz vaktinin geldiğini fark edip mescide girdi. İçeride namaz kıldıran genç bir delikanlı vardı. Hemen safa katılıp namaza durdu. Namazdan sonra cemaate verdiği vaazdan çok etkilenen adam, içeridekilerden birine kimdir bu diye sordu. Adı Enes cevabını aldı. Babası kimdir diye sorunca da 20 yıl önce burayı terk edip giden Malik isminde bir adam dedi. Malik o gencin oğlu olduğunu anlayınca tereddüt içerisinde ona yaklaştı. Yeni geldiğini, kalacak yeri olmadığını söyledi. Enes onu evinde ağırlamayı teklif etti. Malik de şöyle dedi. Seninle evine gelirim ama bir şartla. Ben kapının önünde bekleyeceğim. Sen de annene kapının önünde belki de hayır, şer zannettiklerimizdedir diyeceksin dedi. Eve vardıklarında Enes adamın dediklerini yerine getirdi. Annesi heyecan içinde koş kapıyı aç, o senin baban dedi. Yıllar boyunca babasını hiç görmemiş olan Enes, annesinden bir gün olsun babası hakkında kötü bir söz işitmemişti. Annesi onu hep hayırla anardı. Bu sebeple Enes baba hasretiyle büyümüştü. Hemen gidip gözyaşlarıyla kapıyı açtı. Bu şaşırtıcı anlardan sonra çocukla baba birbirlerine sıkı sıkı sarılmışlardır. Anne her ne kadar kırgınlıkları olsa da oğlunun babasıyla kavuşmasına çok sevinmiştir. Oğlunu her zorluğa rağmen çok iyi yetiştirmişti. Baba da böyle gurur duyulacak bir aileyi terk ettiği için büyük pişmanlık duymuştu. Malik, eşinin yıllar önce söylediği her şerde bir hayır vardır cümlesini artık daha iyi anlamıştır. Hemen kadından özür diler ve bu aileye layık bir baba olacağına dair söz verir. Malik 20 yıldır kurduğu mutluluğu sonunda oğluna kavuşarak bulmuştur.
Bahsettiğimiz kişi Enes bin Malik'tir. Resulullah'ın sadık hizmetkarı. Allah Enes'ten de annesinden de razı olsun. Enes'i evine alan, ona bakan Resulüne de salat ve selam eylesin. Değerli ashabını ahirette Efendimizle haşreylesin. Bazen biz de her istediğimiz şeyde hayır olduğunu zannediyor, şer gördüklerimizde de nice hayırlar olacağını hesap edemiyoruz. Halbuki Allah Kur'an'da insan çok acelecidir buyurur ve yine şöyle der ki, İnsan hayır içinde kendine dua ettiği gibi şerri de ister. Yani akıbetini bilmediği bir şeyi hayır zannederek ısrarla ister de durur da halbuki onda hiçbir hayır yoktur. Allah bir şeyi erteliyorsa ancak hayırlısı için erteliyordur. Hazreti Ali'nin şu duası bizim için harika bir örnek olacaktır. Allah'ım gönlüme hoş olanı benim için hayırlı eyle. Benim için hayırlı olanı da gönlüme hoş eyle. Amin.